T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Polis Ablukasında Siyaset başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Binlerce polis, Kayyım Gürsel Tekin'in il binasına girebilmesi için seferber oldu. Yollar kesildi, bina ablukaya alındı. Partililerin bina ve çevresine girmesi engellendi. Polis zorda kalınca biber gazına sarıldı. Gerilim tırmandı, arbede çıktı, milletvekilleri iteklendi, tartaklandı. Görüntüler ekranlarda canlı yayınlandı. Rezaleti bütün dünya izledi. Polisin etten duvar ördüğü abluka görüntüleri sınırları aştı ve dünya medyasında manşetlere çıktı. Haberlerde parti, polis, kayyım, abluka, arbede, biber gazı gibi kelimeler birlikte kullanıldı. Kayyım Gürsel Tekin il binasına girebildi mi? Evet, girdi. Ama buna girmek denirse, oysa daha önce polis zoruyla girmeyeceğini açıklamıştı. Orası baba ocağı diye de eklemişti. İl başkanlığı Tekin'in yabancı olduğu yer değil. Olağan kongrede delegelerin oyuyla başkan seçilmişti, şimdi atandı. Yargı mı atadı yoksa A K P mi? Küskün bir C H P'liydi. İstifa ettiğini bile kamuoyuna duyurmuştu. Partisiyle gönül bağını koparmıştı. Kayyımların atandıkları binalara kolay giremedikleri daha önce de görüldü. Benzer görüntüler ilk kez yaşanıyor değil. Olur olmaz bütün işlerde devlet ve polis gücü kullanmak A K P iktidarının değişmez özelliklerinden. Yaptığın iş meşru ve doğru olmazsa engelleri polisle aşmaktan başka çıkış bulamazsın. Devletin güvenlik birimlerini vatandaşın üzerine sürersin. Biber gazı ve tomalarla kapıları kırmak zorunda kalırsın. Oysa iktidarlar polis veya jandarmayla vatandaşı karşı karşıya getirmekten imtina ederler. Gerekirse geri adım atmaktan çekinmezler. Sayılı gündür, tez geçer ve iktidar yılları bir gün biter ama yaşananlar ebediyen hatırlanır. Tarih ve arşiv asla unutmaz. A K P iktidarını özetleyen o kadar çok ibretlik tablo var ki, fakat bir partiye polis zoruyla kayyımı sokmak ilk olmalı. Fakat bir partiye polis zoruyla kayyımı sokmak ilk olmalı. Dünya siyasetinde de örneği olduğunu sanmıyorum. Partiler kapatıldı, kapılarına kilit vuruldu. Yargı siyaset dışı odakların etkisiyle üç yüz altmış yedi gibi olağanüstü kararlar verdi. Fakat il başkanını mahkeme kararıyla görevden uzaklaştırmak ve yerine kayyım atamak hiçbir iktidarın aklına gelmemişti ve bu yola tevessül eden çıkmamıştı. Çünkü siyasetin de hukukun da ruhuna ve özüne aykırıydı. Siyasi mücadelede devlet gücü kullanmak A K P'nin karakteri oldu.
C H P, mahkemenin kayyım kararını gayrimeşru ilan ederken haklıydı. Yoksa siyaset yapmanın bir anlamı kalmazdı. Doğru olan direnmek ve bir demokrasi cephesi açmaktı. A K P'nin hukuk ve siyaset dışı politikalarına teslim olmak, bütün iddiasını yitirmek demekti. İl binası önündeki görüntülerin öznesi C H P gibi görünse de asıl fail A K P. Yargı falan da değil. Erdoğan'ın oyun planı bu. İçeride dışarıda herkes bu gerçeğin farkında. A K P meşru siyaset yapma şansını yitirdi. otuz bir Mart seçimlerinde Erdoğan yönetimi siyasi meşruiyetini yitirdi. Arkasında halk desteği yok. C H P lideri Özgür Özel, mahkeme kararını tanımıyoruz dedi. A K P'nin devri iktidarında yargı kararları zaten sadece zayıf ve savunmasız kişiler için. Erdoğan Özel'e tepki gösterdi. Mahkeme kararlarını tanımıyorum demek açıkça hukuk devletine kafa tutmaktır. Bir devlet yok ki ortada onun hukuk vasfı olsun. Çoktan sizlere ömür. Benim hayret ettiğim Erdoğan'ın bu cümleyi nasıl kurabildiği. Hiç mi etrafında kendisini uyaracak birileri kalmadı? Efendim bunu daha önce siz de söylemiştiniz. Hiç bu konuya girmeseniz diyecek bir Allah'ın kulu da mı yok? O cümlesi ağzından çıkar çıkmaz arşivler yüzüne vurdu. Sekiz yıl önce kameraların önünde ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar dedi. Ama kendisini tekzip etti. Sessiz kalamadı. O cümlesine nokta koyamadı. Devamını getirdi ve o kararı kabul etmek durumunda değilim. Bunu açık ve net söyleyeyim. Verdiği karara da uymuyorum. Saygı da duymuyorum. Bunları söylediğinde Cumhurbaşkanı koltuğunda oturuyordu. Kendi ifadesiyle hukuk devletine kafa tuttu ve devleti de hukuku da öldürdü. Ahim kararlarına uydu mu? Parasını veririz dedi. Adaleti paraya indirmekten bile çekinmedi. Kayyım Gürsel Tekin polisin açtığı yoldan yürüdü, il binasının basamaklarını tırmandı ve içeri girmeyi başardı. Orada kucaklaşma falan olmadı. Davetsiz misafirden farksızdı. Ne misafiri? Siyasi hırsız ve işgalci muamelesi gördü. beş bin polisle buraya gelinir mi sorusuna verecek bir cevabı yoktu. Kemküm edebildi, ağzından belli belirsiz cümleler çıktı. Belli ki o da farkındaydı yaptığının doğru olmadığının. Ama artık çok geçti. Kayyım siyasi siciline işlendi. Politika onun için bitmişti. A K P'den milletvekilliği dışında tabii. Ona da evet der mi? Der. Siyaset bu. A K P ve medyasından rahatsız olanlar çıktı. A K P'li Şamil Tayyar, devleti de toplumu da tanımıyorsunuz, size tanıtırlar dese de başka sesler de çıktı. Eski bir C H P'li, yeni A K P'li savcı sayan onlardan biri. Yılmaz bir Erdoğan savunucusu, ateşli bir A K P'li. Biraz aklı başında olmalı ya da sesini yükseltecek yüreğe sahip.
Kardeşim vallahi yanlış yapıyoruz, billahi yanlış yapıyoruz. Bu süreç en başta Sayın Cumhurbaşkanımıza zarar veriyor. Ne aklım alıyor, ne gönlüm razı oluyor dedi. Çıkışı demokrasi, hak hukuk adına değil, peresti olduğu partisi için. A K P ve Erdoğan'a halel gelmemesi adına. A K P öyle bir parti haline geldi ki partinin menfaatleri söz konusu olduğunda bile konuşan yok. A K P'nin devşirme gazetecilerinden Nagihan Alçı da itiraz edenlerden. Gözü olan görüyor, aklı olan kavruyor, vicdanı olan duyuyor çünkü. Alçı hangisi? Biraz aklı olanlardan diyebilirim. Vicdan falan onun çok uzağında. O da yaşananlar karşısında ülke çığırından çıkıyor, çok endişeli ve mutsuzum dedi. Yeni mi çıkıyor çığırından? Uçurumun hemen kenarında değil mi? Yuvarlanmaya başladığının işaretleri değil mi bütün bunlar? Devlet ve ülkeler insanla araç gibi paldır küldür değil, uçurumdan böyle yuvarlanır. Sonunda Türkiye'den geriye ne kalacak? dokuz Eylül tarihi bir gün. Yunan İzmir'de denize döküldü. Anadolu'yu işgal için gelmişti, bozguna uğradı ve arkasına bakmadan gitti. C H P'nin de kuruluş yıl dönümü. Ve asırlık parti bugün varlık, demokrasi mücadelesi içinde değil. Mücadele ve kavga sadece C H P'nin değil, demokrasi, adalet ve ahlakı çökmüş bir ülke bugün Türkiye. A K P'nin işgali altında. Moğollar gibi geldi A K P iktidara. Her şeyi talan etti. Sadece hazineyi değil, kutsalları da yağmaladı. Demokrasinin tersanelerine girdi, adaletinin ve ahlakının ırzına geçti, Anadolu huzur ve bereketini yitirdi. Bu toprakların yaşadığı en ağır krizlerden biri. Siyaset polis ablukasında, C H P kuşatma altında, A K P usulü post, postmodern bir darbe bu. Hayır, hiç şaşırmadım. Ne beklenirdi ki karanlık ve kabuslarla geçen gecenin sabahından, diyor Necip Bahadır, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.